Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşkilat bomba gibi bir bölümü geride bıraktık. Sizler bu haftaki bölümü nasıl gördünüz? Nasıl buldunuz? Gerçekten muhteşem bir haftaydı. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Biliyorsunuz artık kuracak Altay ve bir ekip kuracak. Muhteşem bir ekip kuracak. Biliyorsunuz önceki sezonlarda Ömer her zaman bulunduruyordu. Sağ koluydu Ömer'i ve önümüzdeki bölümlerde de dediğim gibi arkadaşlar Korkut karakteri bence teşkilata damga vuracak. Altay Korkut'un dostluğu teşkilat dizisine damga vuracağını düşünüyorum. Sizler de Korkut da ekibe katılsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar Altay ekibi kuracak ve Korkut'u da sağ kolu yapacak. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.